Dikkat edin, bu ülkeyi ve bütün dünyayı nasıl birbirlerine kırdırıp bütün kainatı kızıl kana bulayacaklar. Şimdi biz tek bir nefisten, tek bir candan yaratılmışız. Bütün yeryüzündeki bütün insanlar, Yahudisi de, Hristiyanı da, Mecusisi de, Alevisi de, Sünnisi de hepimiz biriz aslında. Bütün insanlar bir. İster inançlı olsun, ister inançsız olsun, ister ateist olsun, ister e, satanist olsun, hepimiz biriz. Çünkü tek bir nefis, tek bir can. İyi dinleyin bu konuyu. Şimdi tek bir nefis, tek bir can ve hepimiz ezeli ebedi bir dostluğumuz var. Bütün canların. İşlediğimiz olduğumuz günahlardan dolayı Cenab-ı Allah yeryüzünde insanoğluna verilen en büyük cezayı veriyor bize. Şu an biz en büyük cezayı çekiyoruz. Haberiniz yok. Candan sevip sevilemiyoruz. E candan sevip sevilemeyince nefisler mütmain olmuyor. Olmayınca vahşi yaratıklara dönüyorlar. Ve geride Allah rızası için birileri bir şey yapıyor. Cenab-ı Allah'ın rahmeti geliyor. Bedavadan herkes eptikleniyor. Cumhurbaşkanına varıncaya kadar. Bazı münafıklar da yaptığımız yerleri bilerek kesiyorlar. Dünyaya zulüm, bu ülkeye maddi manevi tahribat ve bedelinde değerli insanların katliamını size yaptırıyorlar. Ve çok iğrenç bir oyunla. Nasıl? Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince ne oluyor? E bizim ezeli ebedi sevgimiz var. Bütün düşmanlar dost oluyor ve yeryüzünde katliam olmuyor. Şeriatın hükmü. Peki Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince e o zaman bütün dostlar düşman oluyor ve bu düşmanlığımızdan, yani düşmanlığımızdan istifade edip bu ülkeyi ve bütün dünyayı birbirine kırdırıp kainatı kızıl kana bulayacaklar diyorum. Ya siz Müslümansanız bilmeniz lazım, normal insansanız bilmeniz lazım. Her şeyi bir kenara bırak, insansanız bunu bilirsiniz ya. Şu an Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilmiş. E kısasa kısas, herkes hak ettiğini bulsa kıyamet kopacak. Kıyamet kopar ve kıyamet kopacak bir duruma gelecek. En son Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri yağmalamalarındaki amaç darbeydi. Ama bunlar öyle bir darbe yaptılar, kendileri bile bilmiyor. Bu ülkeyi bütün insanlığı yok edecek, kendilerini de helak edecekler. Oradaki malzeme yağmalanıyor, bütün şehitlerimizi feryat ettiriyorlar. Cenab-ı Allah'ın büyük bir öfkesini üstümüze çektiler. Bundan sonra belalar, musibetler, hastalıklar, kıtlık, kıyametin kopması bile işin bahanesi. Siz hep bahaneleri gördünüz tarih boyunca. Ben de hakikati gösterdim son senaryoda. Aklı sağlığını muhafaza eden kişiler, bakın devletin <laughs> rahatsızım, telefonu bile tutamıyorum kalan, uyuyamadım. üç aydır öyle büyük bir tehlike var. iki ay geçti, üçüncü aya giriyor.
Şu dosyalar devletin biriminde. Telefonunuz var. Hemen e-mailinize, e-mail midir nedir işte atın işte bir şeyler. Ya oradaki dosyalara sahip çıkın. Bak bu adam Ankara'ya geldi, ne dediyse olaylar oldu, o dosyalardaki hakikati ortaya çıkarıp darbeyi durdurun. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin. Hepimizin pisliği temizlensin. Yoksa hepimiz helak olacağız deyin yani.